Şimdi birazcık süpürme işlemi yapacağım. Eskitme pudrası beyaz. Şöyle bir gösterelim. Şimdi eskitme yaparken, özellikle kuru süpürme yaparken fırçanızın gerçekten de kuru olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Ve malzemeyi fazla yüklememek, yani boyayı fırçaya fazla yüklememek çok önemli. Ve çok kontrollü bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Önce az işlem yapıyoruz. Yani o kadar az olmalı ki sonra isterseniz artırabilirsiniz. Şöyle önce az az geçiyoruz, bakın böyle. Elimizi kesmeden ve fırça ıslanırsa ara ara fırçanın kurumasını beklemekte fayda var geniş alanlar için. Buna dikkat edelim. Şöyle süpürmemizi yapalım. Kuru süpürme budur. Bunu isterseniz mobilyanızda, isterseniz böyle objelerinizde ya da aksesuarlarınızda yaparken hep bu şekilde yapacaksınız. Kuru süpürmenin formülü bu. Buna dikkat edeceğiz. Eskitme fırçası olmak zorunda. Yumuşak bir fırçayla bu işlem asla ve asla yapılmaz.